Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır diye soruluyor. Sohbet yazılarında konuşma havası katmak için soru ile başlanır denilmiş birinci cümlemizde doğru görünüyor. Yazının inandırıcılığı, samimiyeti artırmak için görüşler, düşünceler, atasözleri, deyimler, özdeyişler verilebilir. İkinci öncül doğru görünüyor. Okur kitlesinin eğitim, yaş gibi özellikleri dikkate alınır denilmiş. Bunu her yazıda yapmamız gerekir. Dördüncü öncül doğru görünüyor. Her kesimden insana hitap edecek, ilgi çekici, merak uyandırıcı olaylar anlatılır denilmiş. Bu da doğru görünmekte. Sohbet genele hitap eden bir tür olduğu için bunları doğrulayabiliriz. Belge ve kaynaklara dayandırmak ise sohbet türünün özelliği değildir. Bu makalenin özelliğidir. Üçüncü öncülümüz farklı bir bilgiyi vermekte bize. Doğru cevap C'dir. Söz edilen yazı türleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Divan edebiyatında sanatçılar belli başlı türlerde eserler vermekteydi. Türk edebiyatında yeni türler Tanzimat'la birlikte girdi. İlk dönemlerde başarılı örnekler verilmese de daha sonraları bu türler özgün biçimini aldı. Böylece Türk edebiyatı batılı bir görünüm kazandı denilmiş. Hatıra anı edebiyatımızda eskiden beri olan bir yapıdır. Fıkra hariç şiir de aynı şekilde eskiden beri olan bir yapıdır. Şiir olanları eleyelim şöyle. Şiirler çünkü edebiyatımızı edebiyatımızın ilk devirlerinden beri varlığını devam ettiren türlerdir. Fıkra, roman ve makale ise roman ilk defa Tanzimat'la edebiyatımıza girmiştir. Makale yine Şinasi tarafından Tanzimat'la edebiyatımıza girmiştir. Fıkra yine Tanzimat'tan sonra Tanzimat'la edebiyatımıza girmiştir. İlk örneklerini Ahmet Rasim tarafından verilmiştir diye somutlayabiliriz. Doğru cevap D seçeneğidir. Söz edilen akım hangisidir diye soruluyor. Akımın temsilcileri duygusallığa, insanın iç dünyasına yönelmişlerdir diyor. Duygusallık ve insanın iç dünyası. Somut varlıklar dış dünya ile insan duyular arasında köprü kurmaya yarayan simgelerdir denilmiş. Dış gerçeklik ancak insanın algılayış biçimiyle var olur denilmiş. Yani dış gerçekliği insan algılar ve varlık kazanır diyor dış gerçeklik. İnsan onu nasıl algılıyorsa öyle değerlendirir diyor. Şiiri sessiz bir şarkı olarak tanımlamışlar ve müziğin müziği şiirin bir amacı durumuna getirmişler. Demek ki şiirde ahenge, müzikaliteye önem vermişler. E, düşüncelere değil, duygulara seslenmelidir denilmişler. Dikkat ederseniz iç dünyanın dışa vurumu, gerçeklik anlayışının algılayış biçiminin dışa vurumu, müzikalite, müziğin amacı, müziği amaç olarak görme, düşünceden ziyade duyguya önem verme, daha çok sembolizm bağlantısı kurar. Şiir anlaşılmak için değil, düşünce için değil, duygu için yazılır vurgusu yapar. Buradan sembolizme ulaşırız. Parnasizm gerçekçilik bağı kurar. Sürrealizm iç dünyanın dışa vurumu bağlantısı kurar. Klasizm akıl ve sağduyu bağlantısı kurar. Romantizm duygu yükünün ağırlığının yansıtılmasının bağlantısını kurar. Doğru cevap A seçeneğidir.
Hangisinden söz edilmektedir? Olup bitenleri izlemekle yetiniyor. İkinci aşamada gördüklerini bir kamera tarafsızlığıyla okuyucuya naklediyor. Bir yansıtıcı konumundaki bir anlatıcıdan bahsediliyor parçamızda. Ee, az bilgili, bilme, görme, duyma yetenekleri geçmiş ve geleceğe uzanmadığı gibi kahramanların ruh hallerine de yetişemiyor. Sadece gözlemlerini yansıtan anlatıcı, gözlemci anlatıcıdır, müşahit anlatıcıdır, şahit olan anlatıcıdır. Hakim anlatıcı, geçmişi, geleceği, görülmeyeni de görür. Kahraman anlatıcı, yaşayan bir anlatıcıdır, olayların içindedir. İlahi anlatıcı, hakim anlatıcıyla aynıdır. Tanrısal anlatıcı da ilahi anlatıcıyla aynıdır. Doğru cevap B seçeneğidir. Söz edilen anlatım tekniği hangisidir diye sorulmakta. Karakterin duygu ve düşüncelerini belli bir mantık sırasıyla kendi ağzından olduğu gibi anlatması, burada karakter kendi kendine konuşur denilmiş. Bu tekniğin adı iç monologtur. İç monolog tekniğinde, iç konuşma tekniğinde karakter duygularını, düşüncelerini aktarır. Anlatıcı aradan çekilir. Kahraman kendi kendine konuşur. Buradan iç monolog, iç konuşma tekniğine ulaşırız. İç çözümleme tekniğinde hakim bir anlatıcı vardır. Leitmotif sürekli tekrarlanan bir unsurdur. Bilinç akışı tekniğinde kahramanın iç dünyası, duygu ve düşünceleri karmaşık olarak verilir. Diyalog tekniğinde iki kişinin karşılıklı konuşması aktarılır. Doğru cevap D seçeneğidir. Hangisinde yazım yanlışı vardır diye sorulmakta. Sanataryum doğru yazılmış. İyileştirme, kuruluş, sağlık kuruluşu doğru yazılmış. Konservatuvar, dramatik kelimeleri doğru yazılmış. Termal, mineralli kelimeleri doğru yazılmış. Sarnıç, su kaynağı gibi düşünülebilir. Yeraltı su deposu, toprak yüzey altı anlamında kullanıldığı için ayrı yazılmış. Bunlar doğru görünmekte. BOTAŞ temel olarak petrol ve doğalgaz boru hatları yapımı ve işletmeciliği alanında faaliyet gösteren bir şirkettir derken şirketin adı BOTAŞ yanlış yazılmıştır. BOTAŞ şeklinde büyük harflerle yazılması gerekirdi. Doğru cevap B'dir. Açıklamanın başına hangisi getirilmelidir diye soruluyor. Azerbaycan Türk Edebiyatı'nın büyük şairlerinden olduğu belirtilmiş. Güney Azerbaycan'da yaşamış, Azerbaycan Türkçesini kullanmış, akıcı bir dili var. Farsça şiirler için İran Edebiyatı'nda da önem taşır denilmekte. İran, e, Azerbaycan'ında, Güney Azerbaycan'da yaşamış bir şair olan Şehriyar hakkında bilgi veriliyor burada. Meşhur şiiri Haydar Baba'ya selam hatırlayalım. Bahtiyar Vahapzade yine Azerbaycan Edebiyatı'nın sanatçısıdır. İsmail Gaspıralı Kırım Edebiyatı, Ata Atacanoğlu Türkmenistan Edebiyatı olması lazım. Osman Türkay ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne mensuptur. Doğru cevap C seçeneğidir.
Hangisinde bilgi yanlışı vardır diye soruluyor. Diğer adı söyleşi olan fıkralarda yazar güncel olayları gazete ve dergilerde öznel bir görüşle, güzel bir üslupla kanıtlama gereği duymadan her gün kaleme alır denilmiş. Fıkra türü hakkında bilgi veriliyor. Fıkranın diğer adı söyleşi değildir. Fıkranın diğer adı köşe yazısı olması lazım. Söyleşi sohbetin diğer adıdır. Doğru cevap A seçeneğidir. Hangisinin öge dizilişi özne dolaylı tümleç yüklem biçimindedir diye soruluyor. Cümlelerimizi ögelerine ayıralım tek tek. İkinci cümleden başlayalım. Okulda okuduklarıyla kalırlar. Nerede neyle kalırlar diye düşünelim. Nerede? Okulda neyle kalırlar? Bu cevap olamaz. Üçe bakalım. Zaman ilerledikçe de gerilirler. Ne zaman geriliyor, geriliyorlar? Zaman ilerledikçe geriliyorlar. Zarf tümleci yüklem. Cevap olamaz. Günlük hayatın sıradanlığından bizi ancak kitap kurtarabilir. Neyden? Günlük hayatın sıradanlığından kurtarıyor. Dolaylı tümleç. Bizi nesne. Kim kurtarıyor? Kitap kurtarıyor. Cevap olamaz. Son cümleye bakalım. Güzel ve iyi bir kitap insan için henüz gidilmemiş bir ufuktur. İnsan için henüz gidilmemiş bir ufuk olan nedir? Güzel ve iyi kitap özne yüklem olarak alınmalı. Gelelim birinci cümlemize. Okulu bitirdikten sonra kitap okumayanlar belli bir noktada durmuş saate benzerler. Okulu bitirdikten sonra kitap okumayanlar benzerler. Öznemiz. Belli bir noktada durmuş saate benzerler. Burası da dolaylı tümlecimiz. Benzerler de yüklemimizdir. Özne, dolaylı tümleç, yüklem sonucuna birinci cümlede ulaşıyoruz. Doğru cevap A seçeneğidir. Hangisinde yazım yanlışı vardır diye soruluyor. İstanbul çocuğu derler, Anadolu çocuğu derler derken belirtilmek istenen ifadeler tırnak içerisine alınmış, doğru yazılmış diyebiliriz. Birbiri doğru yazılmış. Uyanıklık, kurnazlık, ikincisinde saflık, temizlik biraz doğru yazılmış, belgisiz bir ifade olduğu için. Kişiler o kentlerin gelişmesi, güzelleşmesinin temel unsurudur. Bu tür ayrımları yapanlara göre kent yaşamı okul gibidir. Bunlarda yazım yanlışı görülmüyor. İlk cümlemize baktığımız zaman burada kurula gelmek ifadesini görmekteyiz. Bu süreklilik birleşik fiilidir. Yani kurallı bir birleşik fiildir. Bitişik olması gerekirdi. Doğru cevap A seçeneğidir. Hangisine noktalama işareti getirilemez? Baktığımız zaman yabani arılar Pilepis'in bütün halkını kentten sürüp çıkardı diyor. Buraya virgül koyabiliriz cümlemizin öznesi olduğu için. Benim takıntım birleşti. Çevremde izlediğim yaşanmış, yarım kalmış, tam gerçekleşmiyor derken Birleştiden sonra noktalı virgül koyabiliriz. Yaşanmış virgül yarım kalmış virgül tam gerçekleşmiyor, gerçekleşiyor derken yaşan rastlantılar sonucu başka şekillere bürünmüş yaşam öyküleri buluştu diyor. Bunlar eşköreli olduğu için virgülle bağlantılandırılabilir. Takıntım birleşti, buluştu. Sıralı cümleyi ayırmak için de içerisinde virgül olan sıralı cümleyi ayırmak için de ikinci boşluğa noktalı virgül koyabiliriz. Son boşluğumuza ise baktığımızda bürünmüş yaşam öyküleri, başka şekillere bürünmüş yaşam öyküleri. Burası bir sıfat olduğu için sıfatla isim arasına herhangi bir işaret getirilmesi uygun değildir. Doğru cevap E'dir. Ekspresyonizm için hangisi söylenemez diye sorulmakta. Ekspresyonizm dışa vurumculuktur. Yani iç gözlem sonucu içeridekilerin dışa aktarımıdır. Bireyin en gizli yönlerini açığa vurmasıdır. Herkesten sakladığı, kendisinin vakıf olduğu, bildiği şeyleri dışa vurmasıdır. İç dünyamızda saklamış olduğumuz şeyler korkunç olabilir. O yüzden korkunç olayları, fantastik olayları aktarabiliriz dışarıya. Ruhsal durumumuzu ortaya koyabiliriz çünkü iç dünyamızı dışa vurduğumuz için dışa vurumculukta ruhsal durum yansıtılır. Gerçeklik semboller aracılığıyla anlatılmıştır diyor. Buradaki gerçekliğin semboller aracılığıyla anlatılması hususiyetini biz daha çok sembolizmde görürüz. Böyle bir bağlantıyı ekspresyonizm için kuramayız. Doğru cevap E seçeneğidir.